Selam millet.
Senin belgeselinde olmaktan gurur duyacağız canım.
Semracığım.
Belgeselinde olmaktan kesinlikle.
Tamam kızlar.
Anda Doğa'yla Sey Hamamı neydi?
Bakalım bana daha çok kim bakacak.
Gelin Kayaları yürüyüşümüzde. Şurada hamam varmış gerçekten de. Ve çalışan bir hamam. Tarihi hamam zannettim ama değilmiş. Şöyle göstereyim size. Bugün de böyle karlı güzel bir yürüyüş olacağını umut ediyorum. Şurada ayna var, kendimi göstereyim size. Tata. İşte böyle bir şey. Hamam. Yerler buz. Evet Nurettin abi, sendeyiz.
Burası Canis Diabolus Dağları'nın alt güney uzantısı. 20, 22, 24 derece kuzey kuzeybatı enleminde yürüyeceğiz bugün. Rotamız boyunca aslan, fil ve eşol eşek görme ihtimalimiz var. Eşol eşekleri bakalım inlerinden çıkarsa göreceğiz. Güzel bir yürüyüş olacağını umut ediyorum.
Kesinlikle. Tamam.
Ja, Sie haben Sie die
<laughs> Bugün yürüyüşümüzün Oymak Bey'i Gürhan. <laughs>
Oynuyorum. Ne oynak bey mi ne?
Oynak Bey'i, Oynak Bey'i.
<laughs> Bugün yürüyeceğiz.
<laughs> Öncümüz.
Çok yürüyeceğiz bugün.
Çok yürüyüş.
Çok yürüyeceğiz.
<laughs> Bizi çok yürütme.
Bir dakika birader, bir şey yapıyoruz. Röportaj var da birader. <laughs> Buradan Nurettin Ebru'ya el sallamak istiyor. Nurettin sen de salla.
Oh. Evet öyle işte.
Seyircisi bol olan bir yürüyüş olacak.
<laughs> Aynen. Evet. <laughs> Ya ama güzel yalnız ya. Şu evlere falan bak.
Görmemiştim.
Başarılı bir başlangıç yeri.
Tamam mıyız?
Ben arkadayım.
Tamam.
Hazırsak devam edelim. Hey! Çekiyor muyum şu anda? Çekiyorum.
Gülhanım. Şurası sanki daha yumuşak. Buradan çıkalım mı? Şunu. Tamam.
Öyle konuşun da nazar değil.
Maşallah, maşallah.
3 gün ya yaşar ya yaşamaz o hava.
Merhaba. Merhaba. Şu güzelliğe bir bakın ya.
Yok, kurtarmaya geliyorlar bize itfaiye.
<laughs> Ağacı tavaf mı ediyoruz?
Dönmeyen bizden değildir. Ağaç kutsal. Doğa kutsal.
Merhaba canım.
Merhaba.
Artçıyım lan ben. Artçıyım ben.
Artçı o.
Benim o benim.
O artçı.
Aylardır bu görevi bekliyorum ben. Yıllardır.
Yıllardır.
Dişimle tırnağımla kazıyarak geldim buraya.
Kahve molası veriyor olmuşuz. <laughs> İşte bizim Anda ekibi.
Evet, isteyen.
Oh yeah.
Bildiğin sade kahve isteyen önce. Sana geleceğim Ceset abi. İlaçla geliyorum abi ben sana.
Benden başa herhalde.
Arkadaşlar ançüezli kahve isteyen var mı?
Çeşit çeşit.
Belizli.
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 Bugünkü yürüyüşümüzde öğlen yemeğinde farklı bir menü denedik. Dana anşante ambiyans filetosu yiyeceğiz. Diğer ekiplerden farkımız bu.
Evet.
Yani dana anşante ambiyans filetosu yapıyoruz.
Bizim pek çok farkımız var diğer ekiplerden.
Evet.
Onun şeyi yok. <laughs> Gel buradan gel.
Saat 1-1.30 civarı öğlen yemeğini aldıktan sonra
Hala var tabii ya. Dur daha bir şey olmadı.
ya bilmiyorum ne olacak ondan sonrası.
Ne olacak bakalım.
Allah kerim yani.
Evet. Yok, oradan alıyoruz. Gidip alıyoruz.
Lazım. Her yerde sıra arkadaş, bu ne ya?
Her yerde sıra var.
Arkadaşlar.
Ya yaralar önce
Ben de istiyorum.
Vesayet dönemi bitti. Alparslan zamanında karneyle alıyordunuz.
Aynen.
Dikkat ederseniz biz de sırayla.
Badem.
Tamam ben
Yunus Emre.
Fındık mı ne o?
Badem.
Ayakları biraz daha kısa olacak bunun.
Teşekkür ederim.
Al Nurettin.
Canım.
O da mı almamış? Sen de mi almadın oğlum?
<laughs> Şu güzelliğe bak ya. Anda Doğa böyle hayvanseverdir. Bir kişiyi kaybettik.
Gelebileceğim en iyi yere geldim.
Burada sen bekle, biz dönmeyeceğiz.
Burası kariyerimin son noktası artık çocuk yapacağım.
<laughs> Hoşça kal. <laughs> Sana yol açıyoruz.
Ses ver Ali Bey. Sessizlik mi yapalım?
Evet. Hazır mıyız?
Hadi. Arkadaşlar 2 dakika sessizlik. Kesin ama. Sesinizi diyorum kesin.
Ruhumuza tıp. Arılar bizimle yaşayacak.
Akın var akın. <laughs> Bir bozmayalım, bir fotoğraf alalım o zaman. Yani sessizliği bozabiliriz.
Nurettin. Nurettin. Olmazsa ben buradan yürürüm abi.
<laughs>
Karşıya geçsek alır mı? Evet.
Şimdi fake'ten bele kadar kar varmış gibi yapıyoruz.
İzlerinizi izlerseniz sıkıntı yok. Çabuk çekin ama ıslanmadan. Ama batonları çekin, anlaşılıyor.
Çabuk.
Hadi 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 hadi.
Batonları çekin, batonları çekin. Anlaşılıyor.
Evet, batonlarınızı da saklayın şöyle. Çekiyorum. Çek. Bir de sen Nurettin abi öyle yürü. Altına size baba diyebilir miyim diye yazdım ya.
Abi çekil şuradan.
Tamam.
O abi.
Komedi dans üçlüsü gibi oldunuz ha.
Evrene olumlu mesaj.
Obi lider.
Tamam.
Evet.
Ah kalbim, ben senden çok çektim, söyle nedir bu halin, valla sen delisin delisin.
Delisin.
Köpek de öyle diyor. Ali Yusuf dedi sen delisin dedi. 10 dakika ara. Ne arayacaksanız arayın.
<laughs>
Görüyorsun işte.
Ben en çok bu inişi sevdim.
Şu an gerçekten harika bir yerdeyiz sevgili sayın seyircilerim. Alplerdeyiz. Alplerde 3800 metrede inişteyiz. Şu an beni görüyor musunuz sevgili sayın seyircilerim?
Görüyorlar. <laughs> Selmin ablam ya canım. Bence de çok keyifli bir yürüyüş oldu. Zaten hangi yürüyüşü keyifli olmadı ki Anda Doğan'ın arkadaşlar. Geliyor.
Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Üşümeyeceğimi bilsem ben de yapmak istiyorum.
Hey.
Düşeceksin ki ne yapacaksın?
Ya aşk olsun almak istemedim.
Allah aşk olsun.
Öylece kalk. Öyle bir şey yok ya. Jim Carrey gibi. <laughs> Oo. Bu sarsıntılı bir video olacak. Özür diliyorum şimdiden izleyeceklere. <laughs>
Nurettin.
Al beni.
Al. Nurettin gel.
Gürhan beni bırak. Buraya kadarmış.
Bir
Hey baby.
İt kör.
<laughs> Şunun gidişe bak ya.
Seda bunları da çek.
Çekeceğim. Ay düşmeden.
Yat hadi çek yat.
<laughs> Bunları da yazacağım.
Ya tehlikedesin. Valla oturuyorum bak. Oturuyorum, çekilin yoldan, çekilin yoldan, çekilin, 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 çekilin.
Tamam, daha aşağı inmiyoruz.
Nasıl çekilsin ya? Tamam bekleyin.
Aramızda karlı dağlar. Amanın. Harika ya şu çitler mitler evler.
Ha şöyle yola gelin.
Ay. Uy.
Tarafını doldurdun yalnız.
Ay.
Gel gel.
Yuvarlanmadan gitmeyin lütfen bak. Son şansınız. Yola çıkın şu anda kar yok. Burada yuvarlanın.
Dayanamadım.
Bir kez olsun yuvarlanın.
Tamam olabilir ama devamı kötü olabilir.
Adam tarikat kurdu ya.
İsteyerek ve bilerek.
İsteyerek ve bilerek.
Yuvarlanma tarikatı kurdu ya.
Bunu yapın. Benim için değil. Benim için yok.
Ha.
Ellerim dondu, bir daha donarsam.
Tamam.
Kendiniz için yapacaksın.
Ben de kendine fayda sağlıyorsun sandım.
Burada bırakırsınız.
Bana bir kuruş faydası yok.
Donarak ölmüş olurum.
Tamam. O zaman tamam.
O değil de iyi orası.
Evet.
İnsanların yuvarlanmasının Ali Yusuf'a bir kuruş faydası yokmuş. Öyle söyledi.
Evet.
Tek kuruş dedi. Böyle söyledi. Ali'yi anlamakta güçlük çekiyoruz. Tarikat kurmuş. Yuvarlanma tarikatı. İbadetleri yuvarlanma şeklinde.
Sevgili sayın seyircilerim.
Evet.
Görüldüğü üzere karda yuvarlanan da geldi buraya.
Ali bu.
Ali, evet Ali bu.
Yuvarlanmayan da geldi.
Yuvarlanan Ali çektim zaten.
Yani yaşam. Yaşam çatlak bardaktaki suya benzer. İçersen de biter, içmesen de biter. O yüzden yuvarlanacaksın.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Köyün delisi kendisi.
Su geçmeyen tek yer eldiven.
Tarikat kurduğunu falan düşünüyor.
O da eldivenler.
Böyle felsefik şeyler konuşuyor ama.
İdare ediyoruz işte.
Evet. Filozof Ali derler.
Filozof Ali.
Filozof olduktan sonra delirdi. Neyse görüşürüz.
Hadi.
Şu tepeden indik aşağıya. Şimdi bir yola geldik. Yürüyüşümüzün sonuna geldiğimiz şu hüzünlü dakikalarda işte öyle devamı yok. <laughs>
Kavaközü'ne kadar geldik. Yürüyüşümüz bitti.
Bir dakika, bir dakika. Heh, evet.
Bugün 26 kilometrede bağlamak zorunda kaldık.
<laughs> Karda yürüdük 26 kilometreyi.
Arkadaşlarım malzememiz tükendi tabii. Yapacak bir şey yok. Sularımızı da zaten Değirbaşı düzlüğünde bitirmiştik.
Bakıyorum.
Şimdi rotamız normalde 47 kilometreydi. Bu aslında her zaman yürüdüğümüz bir mesafe ama bugün olmadı. Neyse, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Güzel bir yürüyüş oldu. Kar da yağmaya başladı şu anda.
Evet. Evet.
Yaklaşık 16 saattir buz fırtınalarıyla tipiyle mücadele ettik.
<laughs>
Şimdi kar başlayınca bir rahatlama geldi tabii. Sol baş parmağım dondu benim. Aa bakın ha, burada. Yerseniz. Ya keseyim vereyim yani yerseniz.
Benim de küçük parmağım dondu.
Şimdi aklimatizasyon yapıyoruz.
<laughs>
O neydi lan Gürhan? Ondan yapıyoruz.
Neyden yapacağız abi?
Ondan.
Neyini beğenmedin? Neyden yapılıyor diyor bir de. Şimdi böyle yürüyüşlerde tabii dikkat etmek gerekiyor.
Heh.
Şimdi ta Peşmerge yokuşundan aşağı inmeye başladığımızdan beri tali düzlüklerde 4-4-4-1-7-3 istikametinde inmeye başladığımızda söylemiştim ben sıkıntılı anlar yaşayacağımızı.